Merhaba arkadaşlar. Sazan avına geldik. Bir balık aldım. Balığı limit altı balık. Oğluma tutturacağım. Ömer al bakalım.
Evet, Ömer şu anda balık çekiyor. Ömer. Evet, Ömer balık çekiyor. <laughs>
Aferin Ömer. Tutar mısın Ömer? Balığımızı hemen gancadan çıkaralım.
Balığımızı tekrar suya atacağız.
Oh, dur dur. Yavru sazan. Limit altı. Ölçmeye bile gerek yok. Sinek iğne kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sinek iğne ve şamandıra. Balığımızı şöyle tutayım. Küçük bir yavru.
Evet, balığımız şu anda suya gidiyor.
Balığımızı
Görüyorsunuz. Limit altı olduğu için biz e, bir buçuk kilo, iki kilodan aşağısını şey yapmıyoruz, almıyoruz.
suya iade edeceğiz.
O yüzden şu anda balığımızı tekrar suya gönderiyoruz.
Bu balıklar arkadaşlar büyüyünce yine bizim.
Tekrar gelecek bize. Gördüğünüz gibi.
Şu an yeseniz bunu vicdan azabı çekersiniz. Hadi bakalım. Maşallahı var. Gidişi bile çok iyi arkadaşlar.
Ama çekmemişim ki ben Barış, kamerayı almamışım. <laughs>
Evet, güzel bir avdı. Akşam üzeri. Dediğim gibi ekmek içi kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Ekmeği nasıl taktığımı da göstereyim arkadaşlar size. Küçük bir lokma alıyoruz. Balığın yutabileceği kadar. Sinek iğneye arkadaşlar. Arka kısmına. Şöyle arka kısmına. Bu tarafı sıkıyoruz arkadaşlar. Ama iğne tarafı şurası. Gördüğünüz gibi boşta. Balık buradan emerek kancaya takılıyor. Biraz önce büyük bir tane kaçırdım. Ne kadar da iki buçuk üç kilo civarında. Şu karşıdan aldım arkadaşlar. Balığı da orada kaçırdım. Diğer şamandıra onunla birlikte gitti. Avımıza devam edeceğiz. Şimdi isterseniz canlı canlı oltamızı bir atalım. Ömer Taha, sazanı tuttun. Tutamam diyordun. Ama aldın değil mi oğlum? Aferin sana. Kısmetinde varmış.
Alayım oğlum. Seni tebrik ediyoruz Ömer. Böyle sazlık alanlarda arkadaşlar oltayı saz dibine atıyorum. Şu an gitmedi pek. Tekrar deneyeceğim. Saz dibinde hep büyük balık oluyor. Diğerini de burada kaçırmıştım. Ama sazlık alanında sıkıntısı bu. Attığınız zaman sazlıklara çok takılıyor. Üçüncü denemeyi yapıyorum. Oho, aradan geçirdik nasıl yaptıysak. Hadi olmadı. Geriye geldi. Dördüncü atışı deniyorum. Bu hiç iyi gitmedi. Türlü atamadık arkadaşlar. Beşinciyi deniyorum. Çok iyi gitti. Oltayı saz dibine attım. Ekmek içine, özellikle taze ekmek olursa arkadaşlar daha iyi balık alırsınız. Oo. Şamandıra görünüyor mu bilmiyorum. Akşam üzeri. Akşam suyunda balık çok iyi gelir arkadaşlar. Atar atmaz bir vuruş aldım. Şöyle biraz kenara çekeyim. Şamandıra görünüyor mu? Bir zoom yapayım isterseniz siz de görün şamandırayı.
Görüyor musun? Bize bundan lazım sana.
Oltanın ucuna bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Biraz karanlık ama balığın vuruşunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar video uzun olmasın. Şu an vuruyor gerçi ama yeni bir balık alırsam devam edelim.
Elimize yakaladık.
Bir balık daha aldım arkadaşlar.
Bunu çekmiyor.
Fena değil. Deminkinden biraz daha büyük. Ama yine limit altı.
Bunu da tutacağız.
Limit altı olduğu için arkadaşlar balığımızı incitmeden suya yine iade edeceğiz. Gel gel, dur dur dur. Balığımızı görelim önce.
Ömer, bu da sonki akşam balığımız.
Yavru mu?
Bu da yavru. Senin tuttuğun kadar. İkimiz de aynı büyüklükte mi çektik oğlum? Büyümesi için balığımızı Ömer Taha suya iade edelim. Hadi bakalım güzel balık. Görüşürüz. Şu kamerayı düzeltelim. Hop, büyü de gel. Maşallah. Arkadaşlar, en iyi balık akşam üzeri geliyor. Özellikle dediğim gibi kamış dipleri, yosunlar, kamış dipleri arkadaşlar. Gayet ideal. Biraderin de oltasını götürdü. O da çekti. Alamadı. Ben büyük bir tane kaçırdım ilk başta. Ne kadar da tahmin iki buçuk üç kilo falan da herhalde. Bayağı güzeldi. Kancayı kopardı. Şey de orada kaldı. Şamandıra da burada kaldı. Güzeldi. Eğlendik. Şu an biraderin oltaya vuruyor yine. Arkadaşlar iyi seyirler diliyorum. Akşam ezanı okunduğu için balık avımızı sonlandırıyoruz. Tekrardan iyi seyirler.